Abi hadi gel, uzun süredir araba çekmiyorduk. Bir araba çekelim.
Doğru söylüyorsun ya. Bayağıdır araba anlatmıyoruz, değil mi?
Evet.
Neyi çekelim? Var mı kafanda bir şey?
Güzel bir şey çekelim ya bu sefer. Ne çeksek?
O zaman bak. 2018 Qashqai var 13 binde. Gel onu anlatalım. Evet, Çobanoğlu Otomotiv'den hepinize merhabalar. Biz buradayız, işimizin başındayız. Yeni aracımız 2018 Nissan Qashqai 1.6 dizel Tekna Plus paket. Gel. Arabayı göster. Tekna Plus pakette ne var? Ekstra katlanır ayna var. Yan basamak var. İşte geniş jel jant var. Bu araç çok özel bir araç. Neden özel bir araç? Çünkü ilk sahibinden aldık. Araba sadece 13.000 kilometrede daha. Kadranını göster. İçini göster rahat rahat. Aracımızda değişen, boyanan, hasar kaydı, ezik, çizik, göçük hiçbir şey yok. Yıkamaya kıyamamışlar arabada. Yani hani fırça çizi bile yok deriz ya. Hani o derecede temiz araba. Aracımız gayet güzel. Yani yetkili servis bakımlı. Güzel bilinmiş. Değişeni, boyası yok. En dolusu. Tekna Plus paket. Bir tek cam tavan yok. O da zaten kişisel. Kimisi istiyor, kimisi istemiyor. İş yerimize gelin. Buyurun. Çayımızı kahvemizi içelim. Videoların devamı gelecek. Bizi takipte kalın.